Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi Level TV kumandasız açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Hi Level TV güç kaynağını kapatıp açarak kumandasız açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yani kumandasız bir şekilde açmak istiyorsanız televizyon arkasındaki güç kablosunu fişten çekmek, birkaç saniye bekledikten sonra tekrar takmak televizyonunuzu açacaktır. Yani kumandanız yoksa ve televizyonunuzu açmak istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Tabi illa kumanda ihtiyacınız olacaktır. Bu süreçte de Hi Level TV kumandasını temin etmeniz gerekiyor. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte Hi Level televizyonunuzu güç kaynağındaki fişten çektikten sonra tekrar takıp kumandasız bir şekilde açabileceksiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmenizdir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Hi Level TV kumandasız açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.